Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kanal yedinin sevilen dizileri arasında yer alan Rüzgarlı Tepe'de sürpriz oyuncular katılmaya ve transferler olmaya devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Rüzgarlı Tepe'nin başrollerinde Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda'nın paylaştığı Rüzgarlı Tepe dizisinin bu haftaki yayınlanacak olan bölümünde Barış Bektaş konuk olacak diziye. Sade konuk oyuncu olarak diziye dahil olması bekleniyor Barış Bektaş'ın arkadaşlar. Peki sizler de Rüzgarlı Tepe dizisini severek takip ediyor musunuz? Dizimizin hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dizimizin hakkında detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Reytingleri gayet iyi durumda ve önümüzdeki sezonda da devam kararı alacağını düşünüyorum. Sizler de dediğim gibi dizimizin hakkında fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dizimize konuk oyuncular dahil olmaya devam edecek. Efsane bir dizi olma yolunda devam ediyor. Dediğim gibi fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.